Federasyon çevrelerinde konuşulan bir şey var. Diyorlar ki Ahmet Reha Yereşen Federasyon Yönetim Kurulu üyesi olacaktı. Sonradan bir numaralar döndü. Galatasaray Spor Kulübü'nü Ahmet Reha Yereşen temsil edecekti. Sonra bir şeyler döndü. Olmadı. Ural Aküzüm oldu. Bu iddia doğru mu Reha? Ama bak dürüstçe cevap ver bize.
Sen şimdi olayı çok farklı yerlere götürdün.
Ya ama olsun, sizleri yakalamayacağız, gazetecilik yapacağız yani. Bu iddia doğru mu? Çok açık soruyorum.
Doğru.
Bak. Çok önemli bir şey söylüyor şu an. Ahmet Reha Yereşen Federasyon Yönetim Kurulu üyesi olacaktı. Başta Dursun Özbek Ahmet Reha Yereşen'i istedi. Doğru mu sevgili Reha bu söylediklerim? Çünkü bu bilgiyi ben federasyondan aldım.
Evet, doğru.
Reha'ya bir iki sordum.
Doğru.
Bana yaptı. Hazır yakalamışken bak. Tabii canlı yayında da yalan söylemeyecek kadar mert adamdır. Öyle şeyi yoktur yani, tanırım.